Sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programında sıcak yaz günlerinde sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda önemli bir konuyu konuşacağız. Bu konularımızdan bir tanesi de aileyle ilgili. Ailenin değeri üzerine konuşacağız. Değerlerin taşıyıcısı olarak aile neler yapıyor? Üzerine düşen görevler neler ailenin? Anne baba, çocuklar, ebeveynler, büyükler neler yapmalı bu konuda? Bunları konuşacağız inşallah. Birinci bölümümüzde Doktor Selma Karışman hanımefendi ile bir söyleşimiz oldu. Bursa'dan kendisi. Global etik arayışlarına yerel bir katkı, manevi moral değer taşıyıcısı olarak aile konusunu konuştuk kendisiyle ve birinci bölümümüzde bu gelecek ekranlarınıza. İkinci bölümümüzde ise Profesör Doktor Nevzat Tarhan Beyefendi ile ailenin önemi, değeri, değerler taşıyıcısı olarak aile neler yapıyor bu konuyu konuşacağız. İlerleyen dakikalarda yine sizlerle birlikte olacağız. Tebliğ vesilesiyle, sempozyum vesilesiyle Ankara'ya geldiniz. Hoş geldiniz diyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz bize bu imkanı verdiğiniz için. Şimdi bugün tebliğiniz çok güzel geçti, sunumunuz oldu. Bize kısaca tebliği özetler misiniz?
Ben her şeyden önce Dost TV'yi tebrik ederim. Bu kadar önemli bir konuya bu kadar güzel bir vurgu yaptığı için. Çok da önem verdiğim bir isminiz var. İnşallah aile vasıtasıyla, sayesinde dostluk, barış, sükun, huzur yeniden dünyaya yayılacak.
İnşallah.
Şöyle bir görüşüm var, naçizane bir din sosyoloğu olarak. Evrensel değerlere inanıyorum her şeyden önce. İnsanların yeniden üzerinde birleşecekleri, dünyaya yeniden biraz önce söylediğim barış, sükun ve huzuru ilk önce insanların kendi içlerinde temin edecekleri. Bu içlerinden topluma yayılacakları, toplumsal konsensusun sağlanacağı, toplumda insanların biz duygusuyla doğruluk, iyilik ve güzelliği geliştireceği, buradan bu değerlerin globalleşen dünyada bütün evrene ve insanlık ailesine taşınacağı değerler bütününe inanıyorum.
Evet, barış, huzur ve sükunla bize ulaşmaktan bahsettiniz hocam.
Aynen öyle bahsediyorum. Bakınız bugün evrensel insan modeli dediğimiz Hazreti Mevlana'nın, Yunus'un hayatlarına baktığımızda ilk önce kendileriyle barışmış. Kendileriyle barışırken varoluşsal hakikatler, vahiy ile bağlılık, ilahi planla bağlılık dolayısıyla içlerinde huzur ve barışı temin etmiş. Bunu bir bütünlük içinde temin etmiş. Buradan bunların bu hakikati yakalayışlarına bütün çevrelerinin hayran olduğu bir durum meydana gelmiştir. Bu işte toplumsal konsensustur. Hazreti Mevlana'yı hatırlayınız.
Yedi ırktan, yedi cinsten, yedi dinden, yedi kavimden insan ölümünde ağlamış ve yaşarken ona değer vermiştir. İşte toplumdan bütün evrene bu değerler yayılabilmiştir. Bugün Amerika İslamiyet'i daima ülkede bestseller olan Mesnevi üzerinden kavruyor. İşte ben evrensel değerlere inandığım için bunların yaşatılacağı kurum olarak aileye inanıyorum ve bu ailenin adını Evrensel Değerler Ailesi koyuyorum.
Evrensel değerlerin taşıyıcı olduğunu mu söylüyorsunuz? Taşıyıcısı olduğunu mu söylüyorsunuz bir anlamda?
Çok güzel ifade ettiniz. İlk önce yaşatılan, bireylerinde, fertlerinde tek tek bu değerlerin yaşatıldığı ve buradan topluma taşındığı.
Evet.
Toplumun güzelleşmesi, toplumun iyiyi, doğruyu ve güzeli. Bakınız insanoğlunun üç hakikat, üç temel arayışı vardır.
Evet.
Daima insanoğlu yaratıldığından beri iyinin, doğrunun ve güzelin peşinde olmuştur.
Çok doğru. Evet.
Değil mi? Evet. Birinden adalet doğmuştur. Birinden ahlak kuralları doğmuştur bu arayışlardan. Güzellikten de sanat doğmuştur.
Evet.
Ama evrensel değerler dediğimizde insanoğlu işte bu üç hakikati ararken ilahi planla bağıyla, vahiyle bağıyla aradığında bu ona çok büyük bir kolaylık sağlamıştır.
Evet.
Bakınız bugün pek çok tebliğ verildi batıdan doğudan. Merakla, ilgiyle izledim. Branşım ve bir insan olmam hasebiyle, yaşayan bir varlık olmam hasebiyle hepsinde bu konu üzerinde duruldu.
Evet. Toplumu da gözleyen insan olarak.
Evrensel değerler gözden düşürülmeye çalışılıyor.
Çalışılıyor.
Nasıl çalışılıyor? Modernizm tehlikesiyle, modernizmin ve kapitalizmin kurallarının küreselleştirilmesiyle.
Evet.
Neden oluyor bu? Neden doğruyu, güzeli ve iyiyi arama hakikatinde ya da arayışında insan yalnız kaldı ve yabancılaştı? Akılla vahiyi ayırdığı için.
Evet.
Dinle bilimi ayırdığı için. Ekonomiyi bütün hayat alanlarından daha üstün gördüğü ve ahlakla arasını koparttığı için.
Evet.
Oliver Leaman çok önemli bir parantez açtı yeniden tefekkür hanemde. Ben doktora tezimde Adam Smith çalıştım.
Evet.
İbrahim Hakkı Hazretleri ile Adam Smith'in din, ahlak ve ekonomi görüşlerini mukayese ettim.
Evet.
Lehman şöyle bir şey söyledi. Dedi ki modern aile liberaldir.
Evet.
Alabildiğine serbesttir. Liberalizmin kurallarına göre inşa edilir. Ama bakınız Adam Smith liberalizmin babası ve kurucusu olarak anılır, değil mi?
Evet. Evet.
Ama onun öyle bir kitabı vardır ki ülkemizde bilinmeyen, evet, ülkemizde bilinen ulusların zenginliğidir.
Bilinmeyen. Hı hı.
Ulusların nasıl zenginleşeceğini anlattığı kitabı, ama ondan önce çok muhteşem bir kitap yazmıştır. The Theory of Moral Sentiments adında ahlaki duygular kuramı. O kadar muhteşem anlatır ki insanın nasıl ahlaklı olacağını.
Evet.
Bir insanın bir insanda empati, o sempati diye tarif eder, başkasının yerine kendini nasıl koyacağını.
Yıllar sonra insanlık, bakınız, global etik arayışlarında şu noktaya gelebildi. Diyor ki, herkese eşit davranılmalıdır ve başkasına yapılması, kendine yapılmasını istemediğini başkasına da yapma. Gele gele global etik, İslam'ın yüzyıllardır insanların söyleye geldiği ve üzerine insanların davranış modelini oturttuğu, medeniyetini oturttuğu, bir medeniyetin harcının karıldığı prensiplere yeni geliyor.
Evet, söyleye geldiği. Evet.
Bu ne kadar önemli. Bu bize neyi gösteriyor? Şunu gösteriyor. Biz, küreselleşme bizim için büyük bir nimet ve fırsattır aynı zamanda.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet efendim, neden?
Tehlike olarak görmüyoruz yani.
Ne kadar külfeti varsa o kadar da nimeti vardır.
Her şey öyle değil mi aslında?
Her şey öyledir. Neden? Sizin bir medeniyetiniz varsa, tezimde biraz önce tebliğimde de söyledim. Sizin üzerine bütün insanlara yön veren bir varlık, bilgi, değer sisteminiz üzerine inşa edilen bir medeniyetiniz varsa siz neden korkacaksınız küreselleşmeden? Çünkü küreselleşme, küyerelleşme diye yerellik üzerinden küreselleşmeye katılacağımız bir imkan da sunuyor bize. Sunun o zaman medeniyetinizi.
Ama o yerelliğimizi kaybetmeden.
İşte konu bu. İşte bunu kazanmak için çok güzel bir noktaya geldik. En güzel tüttürmemiz, yeniden tüttürmemiz, ısrarla üzerinde durmamız, içerisinde yaşayanları kadın erkek ayırmadan insan olarak değerlendirmemiz gereken çok önemli bir kurumumuz var, aile.
Bu yerelliği kaybetmemek için de hocam herhalde aileye çok önemli görevler düşüyor herhalde, değil mi? Burada altını çizmek gereken nokta bu herhalde.
Mutlaka bakınız, bütün dünyanın burada ittifak ettiğini büyük bir memnuniyetle gördüm. Evet. Dediğim gibi batıdan doğudan şunu söylüyorlar. Modernizm ailenin çatısı üzerinde bir takım tahribatlar meydana getirmiştir. Mazimizdeki aile modelini veya gerçek değer kaynağı olarak vahiyle, ilahi planda Cenab-ı Allah'ın bizden istedikleriyle ilgili bir aile modelini, zaten de medeniyetimizde bu aile var olduğu için yeniden canlandırırsak global dünyaya çok önemli takdimlerimiz olabilir.
Evet.
Peki acaba ben şu soruyu sormak istiyorum. Yaşamamızın sebebi bu değil midir?
Değil mi?
Evet, budur. Bunun için söz vermedik mi? Eğer biz böyle davranmazsak, bunun için bütün tefekkürümüzü, zihnimizi, gönlümüzü, hayatımızı bu uğurda kullanmazsak biz Cenab-ı Allah'a onu hayatımıza değer taşıyıcı olarak kabul etmek konusunda verdiğimiz söze, yani bela evet sözüne ihanet etmiş oluruz.
Evet.
Bir sözümüz daha var. Halifetullah projesi. Cenab-ı Allah bizi kendisine yeryüzünde temsilci kıldı, değil mi?
Evet.
Nedir bu temsilcilik? Bu kadar önemli bir insana verilen başka bir paye olamaz. Bir eşrefi mahlukat olma, bütün yaratılmışların en şereflisi, ikincisi Halifetullah. Bir temsil kabiliyetimiz. Şöyle dedi insanoğlu buna söz verirken: Ya Rabbi, ben senin adına, senin vekilin ve temsilcin olarak Bu indiğim, yaratıldığım, en şerefli mahluk olarak yaratıldığım dünya yüzünde barışı, sükûnu, huzuru temin ve tesis etmeye söz veriyorum dedi. Dağlar taşlar kabul etmedi. İnsanoğlu zekasına, beyan yeteneğine, gönül kapasitesine, tefekkür gücüne dayanarak evet dedi buna.
Evet.
İşte bunun için buradayız.
Doğru.
Sizi diyor sadece ve sadece bunu göstermeniz için yarattım diyor. İnanıyor muyuz?
Evet.
İnanmıyorsak mümin değiliz.
Doğru.
Gerçek anlamda değil mi? Yani mümin olmak, imanın şartlarına inanıyorum, müminim. İslam'ın şartlarına inanıyorum, Müslümanım. Böyle bir şey yok.
Sureta. Sureta.
Böyle bir şey yok. Nedir peki bunu suretadan, hatta kalden hale dönüştüren?
Hayır.
Bunları bir kimlik düzeyine yükseltmek, bir davranış modeli düzeyine yükseltmek.
Evet. Evet.
Tıpkı Hazreti Peygamber'in yaptığı gibi.
Evet.
Kur'an prensipler koyar, Hazreti Peygamber onları dönüştürmüştür.
Evet.
İnsanlarla dönüştürmüştür. Bakınız Hazreti Peygamber'e vahiy geldikten sonra Hira'da orada kalması istenmemiştir. İn topluma, karış ve prensipleri orada hayata geçir denmiştir.
Evet.
Bu uğurda yaşamıştır. Bu uğurda saçlarını beyazlatmıştır Hud suresi. Acaba bunları gerektiği gibi yapabiliyor muyum diye.
Evet.
Biz buna da inanıyorsak asr-ı saadet bizim için nostaljik bir özlem değildir. Bunların yapıldığı bir pratikler bütünü, bir hayat alanıdır.
Evet.
İşte şimdi biz ailede bütün bunları yeniden yaşatmanın derdindeyiz.
Yeniden inşa etmenin, değil mi?
Yeniden taş taş inşa etmenin, hani Hacı Bayram Veli diyor ya, ben dahi yapıldım taş ile toprak arasında. Bir de benim master test konum olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok muhteşem bir sözü vardır. Vecize derim aslında adeta ben ona. Atalarımız diyor, inşa etmiyorlardı, ibadet ediyorlardı. Taşa geçmesini ısrarla istedikleri bir iman ve ruhları vardı. Bu imanı yakalamak zorundayız.
Evet. Eğer inşa edeceksek yeniden.
Aynen öyle. O orada maddi inşa için söylüyor ama bizim gönül inşamızda, insan inşamızda, kendi şahsiyetimizin inşaı da nedir biliyor musunuz?
Evet.
Bunu bu bakışla yaptığımızda ibadettir.
Evet.
Bir dinin bundan mükemmel bir vizyonu olamaz.
Evet.
Onun için ben bu dine güveniyorum. Hiçbir çaresi kalmadı insanın. Huntington'un tezi yerle bir oldu. Fukuyama'nın tezi yerle bir oldu.
Evet.
Son insan dendi. Kapitalizm son modeldir, son biçimdir dendi. Kapitalizm çatırdıyor.
Evet.
İnsanoğlu yeni bir iktisadi sistem arıyor. Ahlak temelli bir sistem. Ben şöyle yorumluyorum. Orijinal bir yorum bu tabii.
Evet.
Bakınız, serbest pazara karşı Bir gül pazarının yeniden yaşatılmasını teklif ediyorum. Gül alırlar, gül satarlar.
Evet, çok güzel. Gül satarlar.
Gülden terazi tutarlar. Gülü gül ile tartarlar. Çarşı pazarı güldür gül. Bu bir medeniyettir.
Evet.
Vakıflar böyle doğmuştur.
Gül medeniyeti.
Gül medeniyeti. Sebillerden çeşmeler aktıkça dini musiki meydana gelmiştir sanat.
Evet.
İnsan Cenab-ı Allah'ın cemaliyle rabıtasını kurdukça bütün el sanatları tezhibiyle, ebrusuyla, efendim hattıyla böyle doğmuştur. Duvarlara ve gönlümüzün duvarlarına böyle yansımıştır. Merhum dedemin zembilini bilirim. Kapalı bir zembili vardı. Kimse içindekini görmezdi. Bu bir medeniyet bilincidir.
Evet.
Evine doğru gelirken o güzelim mahallelerimizden, o baskı yeri olan değil. Ben bütün inşamı mahalleye borçluyum, biliyor musunuz?
Hı hı. Evet, evet.
Mahalle büyüklerine, mahallenin beni onore etmesine, mahallemin bana değer vermesine.
Başınızı okşamasına, değil mi?
Evet, mahalle benim için böyle bir ocaktı.
Gülümsemesine.
Şimdi bakınız, mahalleyi kaybettik. Bir komşu anne, komşu teyze figürü vardı apartmanlaştığımız zaman. Yavaş yavaş bunu da kaybetmeye başlıyoruz. Ailemizi kaybetmeyelim diyorum.
Ne olur ailemizi kaybetmeyelim.
Oraya ne olur kaybetmeyelim. Evrensel değerleri ailemizde yaşatalım ve oraya lütfen daha kapısından bir erkek ve kadın olarak girmeden önce insan olarak girelim.
Evet.
Ortak paydamızla girelim.
Çok doğru.
O zaman her şey hallolacak.
Cinsiyet üzerinden değil, değil mi?
Asla. İşte feminizmin yaptığı budur. İnsanı cinsiyete ayırmak.
Evet.
Kapitalizmin yaptığı nedir? Mabedini bırak, gel sana marketi gösterelim. Böyle bir şey yok. Biz eğer yeniden aileyi yaşatacak ve onun üzerinden evrensel değerleri toplumumuza, bakınız ötekileştirmeden, o demeden, Hazreti Mevlana'nın yaptığı budur.
Evet.
Şimdi başkasına kendine istediğin gibi davran veya kendine nasıl kötülük yapılmasını istemiyorsan başkasına da yapma deniyor ya.
Evet.
Bundan daha ötesi var. Hazreti Mevlana'da başkası yok.
Evet.
Öteki yok. Hepsi tevhidin potasında eritiliyor. Bütün ruhlar aynileşiyor o zaman. O zaman ona nasıl başka türlü davranabilirsiniz? Ben toplumumun bunu yapacağına inanıyorum.
İnanıyoruz, değil mi?
İnanıyorum.
Hocam çok güzel gidiyor sohbetimiz. Ben şunu da merak ediyorum. Manevi moral değerlerin taşıyıcılığını üstlenirken aile fertleri nasıl davranacak? Şimdi aileden bahsettik. Fertler nasıl davranacak? Bu fertler, aile öyle ya, baba, anne var, çocuklar var, belki büyükler var. Nasıl oluşturacak? Bu fertler ne yapacaklar?
Büyükleri dediniz, büyüklerden başlayayım.
Bundan önce de ben İstanbul'da aile konusuyla ilgili bir başka perspektiften baktığım bir tebliğ verdim ve bir arkadaşıma Değerler Ailesi'nin özelliklerini telefonda okuyorum. Arkadaşım da evli bir kişi. Benden şunu istedi. Ne kadar muhteşem bir istek bakınız bir modern çağda. Ne olur hocam dedi, büyüklerimizi unutmayalım. Ben bir ailede, kendisi büyük bir aile yaşatıyor. Kayınvalidem ve kayınpederimle yaşıyorum. Onların tecrübeleri olmadan eşimle iyi olamayacağımı, aramın iyi olamayacağını, mutlu olamayacağımı hissediyorum. Ben kendisini tebrik ettim ve dedim ki aman feministler bizi duymasın diye de <laughs> bir şerh düştüm oraya.
Ne güzel.
Tabii ki bir mizah oldu bu. Onların tecrübelerine, onların ninni aktarımına, onların masal aktarımına, onların hazinelerindeki, gönül hazinelerinde, belleklerindeki gelenekle bağı sürdüren bin bir çeşit model yaşantılarına ne kadar ihtiyacımız var, ne kadar ihtiyacımız var gelecek nesil adına.
Birikimlerine, değil mi?
Gelelim baba anne, yine böyle bakacağız bakınız. Şimdi eğer insan olarak varoluşta verdiği bu sözü hatırlayan ve hayatını bu misak üzere kurmak isteyen bir kadın veya erkek birbirine merhametsiz davranabilir mi?
Evet. Hayır.
Birbirini kırabilir mi?
Hayır.
Egoizmle ilgili bir problem taşıyabilir mi? Hayır.
Taşınmaz. Ama taşıyoruz modern ailede.
Ne yapar biliyor musunuz? Ama taşımamalı.
Evet.
Bunları, şimdi bakınız çok da güzel sorular soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Neden biliyor musunuz?
Hı hı.
Biz ideali artık ortaya koymak durumundayız. Çünkü biz realitenin içinde boğulduk. Realite varken neyin doğru yanlış olduğunu, çünkü model aileler çok fazla olmadığı için eskiden bütün aile modeldi. Her ailede bakarsınız İslamiyet bir şekilde ya da değerler bir şekilde yaşatılıyordu. Bunlar azaldığı için biz artık idealden yola çıkmak durumundayız. Anlatabiliyor muyum acaba? Realite, evet, realite çok bozuk gidiyor.
Çok iyi anlatıyor.
Öyleyse ideali söyleyelim de bakınız burada.
Çok hocam çok güzel bir şey söylediniz. Yani realite bazen kafamızı karıştırıyor.
Tebrik ederim.
Kafamızı gerçekten karıştırıyor. Yanımıza mesela kayınvalidemiz gelmek durumunda. Kafamız o kadar karışık ki gelinler olarak. Ne yapacağımız? Yani ne o acaba uyum sağlayabilir miyiz? Acaba ne yaparız diye kafalarımız karışık. Çok basit bir örnek verdim.
Söyleyeyim bakın, bir cümleyle özetleyeceğim. Sosyolojide bir kavram vardır. İşte ikincil kimlikler, birincil kimlikler, bir sürü bizim üst kimliğimiz, alt kimliğimiz var değil mi? İnsan kimliğimizi kullanacağız. Ailemize birisi gelmiş. Biz onu sonsuzca sevmek ve saymak durumundayız. O da bizi, ama siz gelin üzerinden sorduğunuz için öyle söylüyorum.
Hanımım ya.
Evet, açalım bakalım kalbimizi. Seni insan olarak seviyorum anneciğim.
Eşimi, bana hayat arkadaşımı ne güzel dünyaya getirmişsin ve yetiştirmişsin. Seni bunun için daha çok seviyorum anneciğim. Seni çocuklarımın babaannesi veya anneannesi olduğun için de çok seviyor ve sayıyorum anneciğim. Lütfen beni tecrübelerine ortak eder misin dediğimiz zaman ben açılmayacak bir kapı olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum. Şimdi eşleri söyleyelim. Şimdi egoizm olmayınca bunu devreden attık. Şöyle dedim ben tebliğimde, bunlar ailenin istenmeyen misafirleridir. Hemen geldiği zaman kış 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 kovacağız.
Egoizm, bencillik, tahakküm, evet.
Bencillik, tahakküm, idaresi altına almak, kendinde yok etmeye çalışmak, bu misafirlere yer yok. Hemen kovalayacağız bunlar geldiği zaman. Onun yerinde nasıl kendi iç benliğimizi büyütüyoruz, nasıl kendimizi geliştirmek istiyoruz, karşımızdakinin içine girerek de gelişeceğiz.
Evet.
Aynamız olacak o bizim. Bizim ne kadar
Tamamlayıcımız.
iyi olup olmadığımızı onda göreceğiz. Bakın size sevgiyle ilgili yeni yakaladığım çok önemli bir şey söyleyeceğim. Okurken gözlerim doldu, biliyor musunuz? Çok enteresan bir şey. Şimdi ütopik bir sevgiden bahsedilir. İşte uzaktakini de sevmek, herkesi de sevmek tamam güzel. Sevmek nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Yanımızda çok önemli bir şey. Bakınız aile içindeki sevgiyi söylüyorum. Yanımızda bizi rahatsız edebilecek olanı da sevmek.
İşte bu hocam. Bu bencil sevgi değil, değil mi?
İşte budur. O sizi en yakınınızda, isterse rahatsız edebilecek konumda ama siz kalbinizi ona bütünüyle Allah rızası adına, güzellikleri yaşatmak adına, çocukları o sevgi ortamında yetiştirmek adına, çocuklara sevgiyi ve güzelliği, doğruyu ve iyiyi, sanatı ve estetiği göstermek adına gönül kapılarınızı karşınızdakine açtığınız zaman her halükarda, koşulsuz sevgi, bunu bugün psikologlar da söylüyor. Açtığınız zaman o modernizmin ürettiği narsist karakteri, Fromm diyor ya, her toplum kendine göre her bilinçte bir karakter üretir. Modern dünyanın ürettiği karakter narsist karakterdir.
Maalesef.
Kendini beğenen, kendi çıkarı için yaşayan. Bunu aileye sokmadığınız zaman o ocağın sevgiyle tütmemesi için hiçbir sebep göremiyorum. O zaman ne de başlıyor olay? Kişinin ilk önce kendini inşaında. Her şey bununla. Yine önemli bir Türkiye'nin düşünürü şöyle demişti. Selma Hanım, devir kişisel temsil devridir. Herkes değerlerini ilk önce kendinde.
Kendisinde yaşayacak.
Evet, evet. O zaman rol modeller oluşmaya başlayacak. Mesela sizler bugün yaptığınızı belki normal bir medya olarak görüyorsunuz. Hayır, çok önemli bir iş başarıyorsunuz. Nesillere örnek bırakıyorsunuz. Belki zor imkanlarla başladınız.
İnşallah.
Belki kısıtlı imkanlarla şu anda bunları sezgisel olarak konuşuyorum. Ama diyecekler ki bu imkanlarla bile bu kanallar bütün topluma hitap ederek, toplumun tefekküründe, insanların tefekküründe, insanların ruhunda Medyanın kötü tesirlerini elimine etmeye çalışarak o kadar muhteşem bir vazife gördüler ki gelecek nesiller bunu örnek alsın. Medeniyet budur.
Evet.
Terakki budur. Benim çocuğum benden doğru, benden iyi, benden güzel olmalı.
Evet.
Böyle terakki edilir.
O zaman işte o moral manevi değerlerin taşıyıcısı olacak.
Böyle taşır.
Çocuklarımızla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi bakıyorsunuz. Bir kere anne babayı bu sevgi içinde gören, anne babanın birbirinin içindeki sanatkarı ve güzelliği keşfettiğini, eşler birbirine senin şu sanata da meylin olduğunu, senin şu güzellik alanında ya da şu çalışma alanında, yani güzellik, güzellik derken estetikten bahsediyorum, kendini gerçekleştirebileceğini hissediyorum.
Anlıyorum.
Bunları denesen ne olur denilen bir ortamda çocukların içinden sanatın, güzelliğin, doğruluğun ve iyiliğin fışkırmaması mümkün müdür?
Değil mi? Yani mümkün değildir.
Mümkün müdür?
Evet.
Evet, bir kere onlar o sevgiyi doya doya alınca, bakınız herkesin temelinde, psikiyatristler bunu söylüyor. Psikolojik arızalarla, ruhsal defektlerle ilgili en temel problematik sevgi eksikliğidir.
Evet.
Evet. Çocukluktan anne baba sevgisine veya bunun gösterilmesine, bazen bu da problem oluyor çünkü, doyurulmamış olmasıdır gönlün kanallarının, ruhun kanallarının bu açlık var.
Evet. Açlık.
Bu açlık anne baba olduğunda kişiler ilk önce bu açlığı birbirine yansıtıyorlar ve bütün psikolojik yoksunluklar ve defektler birbirleri üzerinden işte bu bahsettiğim egoizmle, kaosla, ahengin bozulmasıyla, barışın ve sükunun yok olmasıyla gerçekleşiyor. Ondan sonra bu sevgisizlikte çocuğa ne verilebilir?
Evet. Hiçbir şey.
Ne sağlanabilir? Bugüne kadar hiç kimse çocuğuna hayır demeyi bir takım konularda, bir de şunu söyleyeceğim, bu anne babalar vardır ya, çocuk üzerinden sorduğunuz için çok önemli bir şey şu anda yaşıyorum. Bir de biz çocuk sevgisinde çocuğu inşa etmede neyi öğreniyoruz biliyor musunuz? Toplumun anne ve babası olmayı.
Evet.
Bu ellerimizdeki şu ana elli olmak, baba elli olmak, şiirlerimde bu figür çok vardır. İçimize konulan fıtratımıza o merhamet duygusu, analık duygusu var ya, bir kişiye, bir çocuğa, iki çocuğa, üç çocuğa hasredilemez. Bütün toplumun annesiyiz biz.
Yani bencil anneler olmamalıyız. Biz sadece kendi çocuklarımızı, ailemizi düşünen bencil anneler, bencil aileler olmamalıyız.
Olmamalı. Bu çocuk sevgisini ailede öğrenmemiz neden önemlidir? Tabii ki kendi çocuğumuzu doya doya bağrımıza basacağız. Ama
Öbür çocuğu da düşüneceğiz.
Aynen. Bosna'daki çocukta, Gazze'deki çocukta, toplumumuzda hiç mi başımı okşayacak bir el yoktur diyen çocuk da bizim için kendi çocuğumuz kadar önemli olacak.
İşte o zaman evrensel değerleri yakalayacağız hocam.
İşte o zaman taşıyabiliriz.
Evet.
Bu çok kolay. Bakınız siz bu niyette olunuz. Siz bunu bir problematik olarak hissettiğiniz, hayatınızı bunun üzerine kurduğunuz bir dert olarak öyle diyelim. Bunu derdiniz edininiz.
Tabii, derdiniz.
O zaman evrensel bütün değerler sizin düzeltmeniz veya sizin bir şerh düşmeniz için inanır mısınız sizin kapınıza geliyor.
Çok doğru hocam, çok doğru.
Amerika'ya gidiyorsunuz, karşınıza hiç ummadığınız bir kişi çıkıyor. Siz böyle oturmuşsunuz, öyle işte üzerinizde öyle buruşuk giysileriniz öyledir de Amerika'da. Uyarsınız onlara siz de. Otururken bir psikolog hanım gelir, sizden bana bir ışık geldi der size. Siz kimsiniz der. Aa, estağfurullah işte ben şuyum buyum dersiniz mesela, o der ki sizden bir konuşma isteyeyim, ben neyi anlatacağım burada dersiniz. Ben psikolog olarak işte uyuşturucunun etkileriyle savaşıyorum. Bunun üzerine bir klinikte görev yapıyorum. Gelip o konuda bize İslami değerleri anlatır mısınız deyiverir size. Yani siz buna kendinizi hazır hissettiniz ya.
Evet.
Bununla donanmış. Bu toplumda sizin sesinize ve sözünüze gönlünüzden geldiği için kulak verecektir dünyada. 3 satır yazarsınız, makes bulur efendim.
Evet, yani dağın başında bile olsanız, tek başınıza doğru şeyler yapıyorsanız o size hizmet ediliyor bir gün. Yani evet.
Dağ başında kalmazsınız. Onu dağdan dünyaya yayarsınız.
Evet.
Vahide olduğu gibi. Yeter ki siz ikranın niçin dendiğini okumak, ama neyi okumak? Kainatı Allah adına okumak.
Evet.
Güzellikleri Allah adına okumak, hayatı Allah adına okumak, doğruyu ve iyiyi. Ve bu konuda biliyor musunuz, başarı kendinden diye bir şey yoktur. İşte o hatlar bize bunu öğretir. Evimizin duvarlarına, evet ben onun için muvaffakiyet derim.
Muvaffakiyet.
Çok güzel sezgisel olarak müthiş şeylere işaret ediyorsunuz. Çünkü muvaffakiyette Arapçada başar, mutlaka yürekten inanıyorum.
Galiba aynı dili konuşuyoruz.
Bugün bu konuşmam zaten bu yürekten inancımın şu program bir delilidir. Muvaffakiyette başartılmış olmak vardır.
Evet.
Allah'la ilişkisi içinde, ilhamla ilişkisi içinde size lütfedilen bir tırnak içinde başarı vardır. Ama öteki başarıda kişi ona sahip çıkar. Sadece kendine ait ve kendi bilgisiyle, işte modernizm bunu getirdi. Bütün başarılar sana aittir dedi. O yüzden muvaffakiyeti, hocam eski kelimeler kullanıyorsunuz, devam edeceğim. Lütfen biz İngilizceyi çok güzel, çok güzel öğrenen bir toplumuz.
Arada fark var çünkü.
Bütün yabancı dilleri ve İngilizce. Lütfen biraz kendimizi bunun içinde zorlayalım.
Hı hı.
Muvaffakiyet demeyi öğrenelim. Her kavram ait olduğu sistemi çağrıştırır. Bu yüzden çok önemli görüyorum.
Muvaffakiyet beni kendi medeniyetimin, kendi inancımın bilincine, o dünyaya davet eder.
Evet.
Ben duvarıma o hattı astığım zaman ve ma tevfiki illa billah, her gün ona bir gidip bakıyorum. Aman ha sakın konuşmanı, şiirini, yazını, sözünü kendinden bilmeyesin. Ancak Allah'tır sana onları başartan. Allah'la ilişkindir. Ona verdiğin sözdür. Kainatı ikra adına okumandır.
Evet.
Budur.
Hocam Allah sizi muvaffak etsin. Ne diyelim? Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok istifade ettim. Çok teşekkürler.
Karşılıklı. Benim için bir zevkti.